Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Sabahleyin saat 2 gibi 3 gibi zaten demiştim. Bir çekiliş olacak arkadaşlar demiştim. O çekilişe de bir katılırsanız demiştim arkadaşlar. Seviniriz demiştim. Çekiliş daha başlamadı demiştim. Çekilişimiz şimdi arkadaşlar başladı. Çoğu arkadaşımız yine katılmayı bilmediği için ben çekilişi önceden size öğreteyim nasıl katılacağınızı, ona göre ayarlayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza öncelikle abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1150 abone özel arkadaşlar. Bu sefer garanti 1150 abone özel. Olmazsak vermiyorum arkadaşlar. 1150 abone olacağız. Garanti. Arkadaşlar bir dahakine işte ikinci şeyimizde vermiştim. Çok kişi katılmıştı. Katıldığından değil zaten de fazla öyle çok kişi katıldığı için hemen heveslerini kırmak istemedim. Ama arkadaşlar bu sefer de gelmezse 1150 abone yapmayacağım bu sefer arkadaşlar. Yine bu sefer yapmayacağım arkadaşlar. Ama ben takipçilerime güveniyorum. 1150 yaparız arkadaşlar. Söz verdim arkadaşlar. Siz benim videomu kırmadınız. 55 like, hemen hemen 55 yakın, 49 like gelmiş. 55 yapalım arkadaşlar. Biz duvarın arkadaşlar yapacağımızın şeylerinin duvarlarını öncelikle ayarladık. Onu sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Duvarlar ayarlandı ama gerisi kalanı sürpriz olsun. Neyse, çekilişe şimdi nasıl katılacağınızı göstereyim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu Google'dan biz Google'dan atacağımız için mesela ne diyelim, şu kanalımıza bir gidelim. Mesela arkadaşlar daha fazla diyelim. Şurada Discord adresimiz var arkadaşlar. Tıklıyorsunuz Discord adresimize. O direkt kanalımızı atıyor bize. Ondan sonra arkadaşlar şurada çekiliş yazıyor. O sırada arkadaşımıza teşekkür ederim. Tekrar çekiliş emojisini ayarlamış. Arkadaşlar sadece çeki bakın. Sadece şuradan bakın arkadaşlar. Mesela siz ilk başta nasıl buraya geleceksiniz? Şurada çekiliş yazıyor. Koca bir yazı. Çekiliş. Tıklıyorsunuz. Üstüne sadece bir tık etmeniz bakın. Düşmeyecek. Yukarı doğru bir kere basın zaman yükselmesi lazım. Mesela 3 ise 5 olması lazım diyelim. Mesela 4 olması lazım diyelim kısaca. Öyle arkadaşlar. Bu ufak bir açıklamadır arkadaşlar. Kanalımıza öncelikle abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Durun bakalım bu sefer 1150 abone olabileceğiz mi? Kontrol edeceğim. Ve arkadaşlar bundan sonra çekilişler diyorum. Bundan sonra videolarımın hepsini saat 5'e attım. Haberiniz olsun. Saat 5'te herkesi canlı yayında, pardon videolar diyorum galiba. Yanlış şey söylemiş olabilirim. Bundan sonra hep canlı yayınları saat 5'te açıyorum. Herkesi saat 5'te beklerim. Akşamları pek yorgun oluyorum. Öğlen sabahları iş güç yapıyoruz. Yorgun oluyorum arkadaşlar. Enerjimi o zamanlarda yapayım ki enerjim akşama şey olmasın. Öğlenlere bir şey olmasın. Yani saat 5 dakika arkadaşlar. Ya diyorum yani arkadaşlar sadece saat 5'te o videomuz, işte canlı yayınımız saat 5'te her zaman olacak arkadaşlar.
İnşallah bir sorun olmazsa, zaten olmazsa arkadaşlar garanti bir sorun vardır. Ya mouse bozulmuştur ya işim olmuştur. Garanti ya öyle ya böyle. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.